Tarih metodu, Ünite altı, Orta Çağ tarihinin ana kaynakları. Orta Çağ tarihinin kaynakları. Orta Çağ tarihi araştırmaları, kaynakların azlığı ve ihtiva ettiği problemlerden dolayı önemli güçlükleri bünyesinde barındırmaktadır. Orta Çağ'da kaleme alınan pek çok kaynak maalesef günümüze ulaşmamıştır. Günümüze ulaşan kaynaklar ise hadiselerin ancak çok az bir kısmını aydınlatmaya yetmektedir. Epigrafik kaynaklar. Yakın Doğu coğrafyasına ait Arapça kitabeler, Combe, Sauvaget, Viet tarafından toplam on beş cilt halinde yayınlanmıştır. Repertoire Chronologie di Epigraphie Arabe bir ila sekiz, L'Institut Français d'Archéologie Orientale, Cairo bin dokuz yüz otuz bir bin dokuz yüz elli altı. Benzer bir külliyat Max van Berchem, Halil Edhem, Gaston Viet ve Ernst Emil Herzfeld gibi araştırmacılar tarafından yayınlanmıştır. Metraux pour un corpus inscription Arabicarum bir ila on, Cairo bin sekiz yüz doksan dört ila bin dokuz yüz elli altı. Memlük coğrafyasına ait kitabelerin bir kısmı Gaston Viet tarafından yayınlanmıştır. Répertoire des Décrets Mamluks de Syrie, Mélanges Syriens offerts et René de Saint, Second Paris, bin dokuz yüz otuz dokuz, sayfa beş yüz yirmi bir beş yüz otuz yedi, onuncu ve on birinci yüzyıl İran ve Mevaraünnehir coğrafyasına ait kitabeler ise Sheila S. Blair tarafından yayınlanarak tahlil edilmiştir. Monumental Inscriptions from Early Islamic Iran and Transoxiana, Leiden bin dokuz yüz doksan iki. İslam coğrafyasına ait kitabeler on ikinci yüzyıla kadar Arapça olarak kaleme alınmıştır. Günümüze ulaşan en eski Farsça kitabeler on ikinci yüzyıl, en eski Türkçe kitabeler ise on dördüncü yüzyıla aittir. Epigraf kaynaklarla ilgili daha geniş bibliografi için Sheila Blair, Epigraphy, Arabic Inscriptions in Persia, sekizinci sayfa dört yüz doksan dört yüz doksan sekiz. Nümizmatik kaynaklar. İslam darphanelerinin darp, para basım faaliyetleri Eduard von Zambor, Abdullah Akili ve Ömer Diler tarafından hazırlanan genel nitelikli eserlerde incelenmiştir. E. von Zambor, Der Münzkarpun des Islamis, Jakel Vasbayan bin dokuz yüz altmış sekiz, Akilli Daruz Zarbiya İran Der Devri İslami, Tahran bin üç yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz doksan sekiz.
Diller Islamic Mints İslam Darp Yerleri bir ila üç İstanbul iki bin dokuz. Muhtelif İslam hanedanlarına ait paralar on dokuzuncu yüzyıl ortalarından itibaren Avrupalı nümizmatlar tarafından yayınlanmaya başlanmıştır. Bununla birlikte Orta Çağ tarihi ile ilgili bilgilerimizi değiştirebilecek ya da zenginleştirebilecek nitelikteki pek çok para henüz müze ve özel koleksiyonlarda yayınlanmayı beklemektedir. İslam devletleri tarafından bastırılan paralar ve bu konudaki bibliografya şu genel nitelikli çalışmalarda tanıtılmıştır. Michael Boerema, A Handbook of Islamic Coins, London bin dokuz yüz seksen beş, Stephen Album, A Checklist of Islamic Coins, Santa Rosa bin dokuz yüz doksan sekiz. İslami nümizmatik ile ilgili Avrupa'da yayınlanan yayınların bir listesi şu çalışmada bulunabilir. Leo Ari Mayer, Bibliography of Muslim Numismatics, London bin dokuz yüz elli dört, ikinci baskı. İran müzeleri ve bu ülkedeki paralarla ilgili yayınlar ise şu çalışmada tanıtılmıştır. Feramurz Talebi, Ferzane Kaini, Kitab-ı Şinasi Sikke, Tahran bin üç yüz yetmiş üç bin dokuz yüz doksan dört. Vakfiyeler. Türkiye Selçukluları dönemine ait pek çok vakfiye günümüze ulaşmıştır. İlk Selçuklu vakfiyeleri Refet Yinanç tarafından incelenmiştir. İlk Selçuklu vakfiyeleri basılmamış, doçentlik tezi Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi, Ankara bin dokuz yüz yetmiş dokuz, sekizinci yüzyıla ait bazı Selçuklu vakfiyeleri Osman Turan, Ahmet Temir, Mezeki Oral, İsmet Kayaoğlu, Sadi Bayram ve Refet Yinanç gibi araştırmalar tarafından yayınlanmıştır. O. Turan, Selçuklu Devri Vakfiyeleri, birinci Şemseddin Altunaba Vakfiyesi ve Hayati Belleten on bir ila kırk iki, bin dokuz yüz kırk yedi, sayfa yüz doksan yedi iki yüz otuz beş, O. Turan, Selçuklu Devri Vakfiyeleri iki. Mübarizeddin Ertokuş ve Vakfiyesi Belleten on bir kırk üç, bin dokuz yüz kırk yedi, sayfa dört yüz on beş ila dört yüz yirmi dokuz. O. Turan, Selçuklu Devri Vakfiyeleri üç. Celalettin Karatay, Vakıfları ve Vakfiyeleri Belleten on iki kırk beş bin dokuz yüz kırk sekiz, sayfa on yedi ila yüz yetmiş. R. İnanç, Sivas Abideleri ve Vakıfları, Vakıflar Dergisi yirmi iki bin dokuz yüz doksan bir, sayfa on beş ila kırk dört. R. İnanç, Selçuklu Medreselerinden Amasya Halifet Gazi Medresesi ve Vakıfları, Vakıflar Dergisi on beş bin dokuz yüz seksen iki, sayfa beş yirmi iki. Orijinal vakfiyelerin yanı sıra bazı yazmalar üzerindeki vakfiye kayıtları da günümüze ulaşmıştır. Bu kayıtlar arasında Tamgaç Han İbrahim bin elli iki bin altmış sekizin Semerkant'ta inşa ettirdiği cami, medrese, meşhed, talebe yurdu ve hastane, Bimaristan'dan Müteşekkil Külliye'nin Recep dört yüz elli sekiz Haziran bin altmış altı tarihli vakfiyesi, Burhanuddin Muhammed Maze Ölüm bin yüz yetmiş dördün Muhit isimli eserinde aynen kaydedilmiştir. Söz konusu vakıf kaydı Karahanlılar devrine ait diğer iki vakıf kaydı ile birlikte Zeki Velidi Togan tarafından tanıtılmıştır. Karahanlılar tarihine ait bazı kaynaklar Türk Yurdu beş ila on bir sayı üç yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz altmış altı sayfa yedi ila on. Vesikalar. Vesikalar ister resmi isterse özel nitelikte olsun tarih araştırmacılarının her zaman istifade etmesi gereken en önemli kaynak türlerindendir. Ferman, menşur, taklit, berat gibi resmi nitelikli vesikalar özellikle siyasi ve idari tarih araştırmaları, özel yazışmaları ihtiva eden vesikalar ise sosyal, ekonomik ve kültürel tarih araştırmaları için büyük bir önem taşımaktadır. Bugün arşiv, müze, kütüphane, türbe, külliye, manastır ve özel koleksiyonda Orta Çağ İslam devletlerine ait Arapça, Farsça ve Türkçe çok sayıda orijinal vesika bulunmaktadır. Bu vesikalardan bir kısmı yayınlanmış olmakla birlikte pek çoğu henüz yayınlanmayı beklemektedir. İslam dünyasında Orta Çağ ile ilgili vesikalar ihtiva eden bu tür arşivler için şu çalışmalara müracaat edilebilir. Hans Robert Romer, Christliche Klosterarchiv in der Islamischen Welt. Der Orient in der Forschung, Festschrift für Otto Spiel zum fünften April nineteen sixty-six at W. Onarba, Wiesbaden nineteen sixty-six, page five hundred forty-three five hundred fifty-six. Hans Robert Romer, Nike Urkunden zur Geschichte Islamigen Welt, Studien zur Geschichte und Kultur des Vorderen Orients, Festschrift für Bertolt Spuler zum Sebastian Geburtstag. Editörler H R. Romer, A. Noth. Leiden bin dokuz yüz seksen bir, sayfa üç yüz yirmi üç yüz otuz altı. İslam dünyasında özellikle dokuzuncu yüzyıldan itibaren vesikaların düzenli bir şekilde hazırlanması, tasnif ve korunmasına dayanan gelişmiş bir arşiv geleneğinin oluşturduğu görülmektedir. Öyle ki Mısır'da on birinci ve on ikinci yüzyılda Fatimiler zamanında hazırlanan bazı defterlerden Memlük Sultanı Berkuk bin üç yüz seksen iki bin üç yüz seksen dokuz, bin üç yüz doksan bin üç yüz doksan dokuz devrine kadar istifade edildiği anlaşılmaktadır. Bu bilgi resmi vesikaların muhafazasına büyük özen gösterildiğini ortaya koymaktadır. Söz konusu vesikalar Monike Gronke, Osman Turan, D. Sordel, C. Sordel Tomin, M. Zeki Oral ve Halil Sahillioğlu gibi araştırmacılar tarafından yayınlanmıştır. İldenizliler devrinde Azerbaycan'da Uygur harfleriyle yazılmış bin iki yüz yedi tarihli Türkçe bir vesika Gerhard Doerfer tarafından yayınlanmıştır. Ein Uighurischer Text aus Iran vom Jahre bin iki yüz yedi Turskika on üçüncü bin dokuz yüz seksen bir sayfa yüz elli üç yüz altmış dokuz. Daha Moğol istilası öncesinde Türkçe Uygur yazısı ile Kuzey Azerbaycan'daki Erdebil şehrini birbiriyle ilişkilendiren bu vesika, eskiliği ve orijinalliğinin yanı sıra Türk dili ve Uygur yazısının İran coğrafyasındaki tarihi seyrine ışık tutması açısından da son derece önemlidir. Münşaat mecmuaları ve vesika suretleri. Orta Çağ devletlerine ait orijinal vesikaların çok büyük bir kısmı yangın, tabii felaketler ve savaşlar neticesinde yok olmuştur. Bununla birlikte resmi ya da özel vesikaların suretlerinin toplandığı eserler olan münşaat ya da inşa mecmualarından istifade etmek suretiyle bu eksikliği bir miktar telafi etmek mümkündür. İslam dünyasında daha on birinci yüzyıl ortalarından itibaren usta münşi ya da müellişer tarafından daha çok resmi katiplere yazışma usullerini öğretmek amacıyla orijinal vesikaların suretlerini ihtiva eden mecmuaların tertip edildiği görülmektedir. Bilhassa Selçuklular, Türkiye Selçukluları, Eyyubiler, Harezmşahlar, İlhanlılar, Memluklar ve Timurlar devrine ait çok sayıdaki münşaat mecmuası bulunmaktadır. Orijinal vesikaların suretlerine münşaat mecmualarının yanında zaman zaman çeşitli eserler ya da mecmualar içerisinde de tesadüfi bir şekilde rastlamak mümkündür. Söz konusu münferit vesika suretlerinin tarih araştırmalarına ciddi katkılar sağlaması mümkündür. Bununla birlikte kopyalama esnasında tahrifat ve değişikliklere açık olmalarından dolayı bu vesika suretleri de tıpkı münşaat mecmuaları gibi araştırmacılar tarafından ancak çok sıkı bir tenkitten geçirildikten sonra kullanılmalıdır. Çeşitli münşaat mecmuaları, tarih kitapları ve edebi eserlerde bulunan vesika suretlerinden İslamiyet'in ilk dönemleriyle ilgili olanlar Muhammed Hamidullah, Ortaçağ İran tarihiyle ilgili olanlar Ali Müeyyed Sabiti, Memluklar, Haçlılar ve Moğollar arasındaki yazışmalar Muhammed Mahir Hammade, Timurlu ve Safevi devrine ait vesikalar Abdülhüseyin Nevai ve erken Osmanlı vesikaları ise Paul Wittek ve Irene Baldikani Steiner gibi araştırmacılar tarafından yayınlanmıştır. Vekainameler ve Ortaçağ İslam Tarihi Yazıcıları. Vekainameler, tarihçiler tarafından kaleme alınan ve tarihi hadiseleri anlatan eserlerdir. Söz konusu eserler, verdikleri ayrıntılı bilgilerle Orta Çağ ile ilgili siyasi, sosyal, dini ve kültürel tarih araştırmaları için en önemli kaynak türleri arasında yer alırlar. Orta Çağ İslam tarih yazıcılığının gelişimini üç kısım halinde incelemek mümkündür.
İslam tarih yazıcılığının doğuşu ve gelişimi. Hazreti Peygamber'in hayatı, sire ve gazalarına, megazi dair bilgilerin toplanması ve kaydedilmesi faaliyetleri İslam tarih yazıcılığının başlangıcını oluşturmaktadır. Aban, Osman, Urve, Ez Zübeyir Muhammed, Müslim bi İbn Şihab Ez-Zühri ve Vahb Münebbih gibi ilk megazi müelliflerinden sonra Muhammed İbni İshak, Yesar, ölüm yedi yüz altmış yedi, Abdülmelik İbni Hişam, ölüm takriben sekiz yüz otuz üç, Muhammed Ömer el-Vakidi, ölümü sekiz yüz yirmi üç, Muhammed İbn Sa'd, ölümü sekiz yüz kırk beş ve Ali Muhammed el-Medaini, ölümü sekiz yüz kırk gibi müellifler ortaya çıkmıştır. Bu ilk eserlerden sonra İslam dünyasında Hicri üçüncü, miladi dokuzuncu yüzyılın ortalarında sire, çeşitli monografiler ve tarihi hikayelerden teşekkül eden malzemenin terkibine dayanan daha gelişmiş bir tarih yazıcılığının doğduğu görülmektedir. İlk büyük tarihçi kabul edilen Ahmet Yahya el-Bellazuri, ölümü sekiz yüz doksan iki, ilk İslam fetihlerini konu olan Fütuhul Buldan ve İslam alimleri ve önde gelen şahsiyetlerin hal tercümelerini ihtiva eden Ensabül Eşraf isimli eserlerin müellifidir. Bu gelenek El-Ahbaru Tival, Müelliş Ebu Hanife Eddinevveri, ölüm sekiz yüz doksan beş, İbn Vazih el-Yakubi, ölümü sekiz yüz doksan yedi, Kitabul Marif müellifi İbn Kuteybe, ölüm sekiz yüz seksen dokuz, El-Mesudi, ölüm dokuz yüz elli altı ve Hamza el-İsfahani, ölüm dokuz yüz yetmiş gibi tarihçiler tarafından devam ettirilmiştir. Muhammed Cerir et-Tebari, ölümü dokuz yüz yirmi üç tarafından kaleme alınan Tarihü Lumen ve Lel-Mülük Kitabı Ahbar-ı Resul ve Mülük isimli eser, rivayet esasına dayanan İslam tarihçiliğinin hicretin ilk üç asrında ulaştığı en üst nokta olarak kabul edilmektedir. Aslen İran'ın kuzeyindeki Taberistan bölgesine mensup olan müellif yaratılıştan hilkat başlayarak dokuz yüz on beş yılına kadar vuku bulan hadiselerin mufassal bir tarihini kaleme alarak daha önce hazırladığı Kur'an tefsirine adeta bir zeyl yapmak istemiştir. İslam dünyasında dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren tarihin kendisine has bir ilim dalı haline gelmesi, tarih ile ilgili eserlerin sayısının hızla artmasına sebep olmuştur. İslam tarih yazıcılığının dokuzuncu yüzyıldan itibaren üç farklı tarzda geliştiği görülmektedir. bir. Genel tarihler, iki. Özel tarihler, üç. Şehir ve bölge tarihleri.
İran ve Orta Asya'da tarih yazıcılığı, coğrafi konum. İslam dünyasında fetihleri takip eden ilk üç asır boyunca ilmi ve edebi eserler Arapça olarak kaleme alınmıştır. Bu gelenek İran coğrafyasında onuncu yüzyılın ortalarından itibaren yavaş yavaş değişmeye başlamıştır. Bu değişim bir yandan İran coğrafyasında mahalli hanedanların ortaya çıkışı, diğer yandan da Farsçanın bu hanedanların himayesinde yazı dili olarak yeniden doğuşu ile yakından ilgilidir. Farsça tarih yazıcılığının ilk eseri meşhur tarihçi ve müfessir Ebu Cafer Muhammed Cerir et-Tabari'nin Tarih-i Rusul ve Mülük isimli eserinin Samani Veziri Ebu Ali Bel'ami ölüm dokuz yüz doksan ikiden sonra tarafından dokuz yüz altmış üç yılında Samani hükümdarı Mansur Nuh dokuz yüz altmış bir dokuz yüz yetmiş altı için kısaltılarak ama faydalı ilavelerle yapılan Farsça tercümesidir. Belami tercümesinin günümüze ulaşan çok sayıdaki nüshası bu tercümeye sonraki asırlarda duyulan geniş ilgiyi açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşu İran coğrafyasındaki bütün ilmi ve edebi faaliyetler gibi tarih yazıcılığı üzerinde de müsbet bir tesir yaratmıştır. Özellikle Selçuklu sultanları ve devlet adamlarının gayretleri Farsçanın edebi gelişiminin Samaniler ve Gaznelilerin bıraktığı yerden hızla devam etmesine sebep olmuştur. Pek çok ilim gibi tarih yazıcılığı da bu gelişmeden fazlasıyla nasibini almıştır. Bununla birlikte bu eserlerden pek çoğu maalesef günümüze ulaşmamıştır. Bu eserler arasında Selçukluların menşeinden bahseden ve müellifi bilinmeyen Farsça Manzum Melikname, Sultan Melikşah adına kaleme alınan ve müellifi bilinmeyen Risale-i Melikşah'ı Ebu Tahir el-Hatuni tarafından kaleme alınan Tarihi Ali Selçuk, Ali Kazvini tarafından Sultan Sencer adına kaleme alınan Mefahirul Etrak, Şahir Muizzi tarafından Sultan Sencer adına kaleme alınan Manzum Siyeri Fitu Sultan Sencer ve bilinmeyen bir müellif tarafından Sultan Sencer adına kaleme alınan Sencername'yi saymak mümkündür. Yine bu dönemde Şerefeddin Abu Nasır Anuşirvan Halit Kaşani ölüm bin yüz otuz sekiz tarafından kaleme alınan ve Sultan Melikşah döneminden müellifin kendi zamanına kadar Selçuklu vezirlerinin tarihini ihtiva eden Fütûr-ü Zamanü Südur ve Südur-ü Zamanü Fütur ile Eftadül Din Ebu Hamid Kirmani tarafından kaleme alınan Bedayi ul Ezman fi Vekagiye Kirman da maalesef günümüze ulaşmamıştır. Osmanlılardan önce Anadolu'da tarih yazıcılığı.
on birinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren gerçekleşen Selçuklu fetihleri ve aynı yüzyılın son çeyreğinde Türkiye Selçuklu Devleti'nin kuruluşu, Anadolu'yu kısa sürede İslam kültür muhitine dahil etmiştir. on ikinci yüzyıl başlarında Anadolu'da ilk yazılı kültür faaliyetlerinin başladığı ve aynı yüzyılın ortalarında Tokat ve Niksar gibi Orta Anadolu şehirlerinde ilk medreselerin kurulduğu görülmektedir. on üçüncü yüzyılın başlarından itibaren yazılı kültür faaliyetlerinin iyice hız kazanmasıyla birlikte telif ve tercüme eserlerinin sayısı da çoğalmıştır. Bu gelişmeye paralel olarak Anadolu'da tarih ile ilgili ilk eserlerin on üçüncü yüzyılın başlarından itibaren kaleme alınmaya başlandığı görülmektedir. Coğrafi eserler ve seyahatnameler. Orta Çağ tarihi araştırmalarının önemli bir kaynak grubu da coğrafi eserler oluşturmaktadır. Söz konusu eserler umumiyetle İslam ülkeleri ve ülkeler ile yakın temasta bulunan memleketlerin fiziki ve beşeri coğrafyası, dili, tarihi, kültürü ve ekonomisi hakkında yer yer son derece önemli bilgiler ihtiva etmektedirler. Coğrafi eserler özellikle değerli madenler, ticaret, el sanatları, ziraat, nüfus, etnik, dini ve mezhebi yapı gibi diğer kaynak türlerinin genellikle suskun kaldığı konularda araştırmacılara son derece değerli bilgiler sunabilmektedir. İslam dünyasında onuncu yüzyıldan itibaren bu türe giren pek çok eser kaleme alındığı görülmektedir. Söz konusu önde gelen eserler arasında İbn Hurdatbih'in El-Mesalik ve Mevlalik Yakubi'nin Kitabül Buldan, İbn Rusteh'in El-Alaku Nefise, İbn Fakih'in Muhtasarı Kitabül Buldan, İbrahim Muhammed el-İstahri'nin Mesalikul Memalik, Muhammed Ahmed el-Maksadi'nin Ahsenu Tekasi fi Marifetül Ekalim, İbn Havkal'ın Kitab-ı Süretil Arz, bilinmeyen bir müellife ait Hududül Alem, İbnül Belhi'nin Farsname, El-İdrisi'nin Nushetül Müştak, Fi İtrakil Affak, İbn Saidil el-Mahribi'nin Kitab-ı Bastil Arz Fittüllel Arz, Zekeriya el-Kazvini'nin Asarül Bilat, Hamdullah Müstevifi'nin Nushetül Kulüp, Ebul Şad Takvimül Buldan ve İbn Fazlullah el-Omeri'nin Mesalikul Ebsar fi Memaliki Emsar isimli eserlerini saymak mümkündür. Coğrafi eserlerin yanı sıra seyyahların seyahat ettikleri yerlerle ilgili gözlemlerini ihtiva eden seyahatnameler de Orta Çağ tarihi araştırmaları için son derece değerli bilgiler ihtiva etmektedir. Başlıca seyahatname müellifleri arasında İbn Fadlan, Nasir-i Husrev, Ebu Hamid Muhammed el-Gırnati, Takiyüddin Ebul Hasan Ali el-Herevi, İbn Cübeyr ve İbn Batuta gibi seyyahları saymak mümkündür.
Bu bilgiler Tudelalı Benjamin, Simon de Saint-Quentin, Marco Polo, Plano Carpini, Wilhelm von Rubruck ve Clavijo Johann Schallberger gibi batılı seyyahların verdiği malumat ile daha da zenginleşmektedir. Devlet teşkilatı, siyaset, ahlak ve idare ile ilgili kaynaklar. Orta Çağ müellifleri tarafından siyaset, ahlak, edebiyat, dini ilimler ve tasavvuf ile ilgili kaleme alınan bazı eserlerde özellikle devlet teşkilatı, sosyal, ekonomik, dini, edebi ve kültürel hayat ile ilgili önemli bilgiler ihtiva etmektedir. Söz konusu kaynak türleri arasında siyaset ve ahlak ile ilgili eserler, bilhassa devlet teşkilatı, hakimiyet anlayışı ve siyasal düşünce tarihi ile ilgili dikkate değer bilgiler ihtiva etmektedir. Nizamül Mülk lakabıyla tanınan Hasan Ali İshak et-Tüsi ölüm bin doksan iki tarafından kaleme alınan Siyasetname ya da Siyerül Mülk bu türün en önemli eserlerinden biridir. Nizamül Mülk, Siyerül Mülk ya Siyasetname bir, neşreden M A Köymen, Ankara bin dokuz yüz yetmiş altı, eser aynı yazar tarafından Türkçe'ye Siyasetname adı ile tercüme edilmiştir. Yine Orta Çağ İslam devletlerinde siyaset, idare ve ahlak geleneklerini en iyi aksettiren eserler arasında Ebu Nasr Farabi'nin Es-Siyasetül Mediniye ve El Medinetül Fazila, Maverdi'nin Ahkâm-ı Sültaniye, Keykavüs, İskender'in Kabüsname, Yusuf Haç Hacib'in Kutat Kubilik, Gazali'nin Nasihatül Mülük, Muhammed Turtuşi'nin Siracül Mülk, Ali Ebu Hafs el-İsfahani'nin Tuhfetül Mülk, Nasiruddin Nüsi'nin Ahlak-ı Nasırsini saymak mümkündür. Bilinmeyen bir müellif tarafından kaleme alınan Tuhfe, Der Ahlak-ı Siyaset, Muhammed Mahmud Hatib'in Fustatul Adale fi Kafadil Saltana ve İbn Haldun'un Mukaddime isimli eserleri de bu gruba dahil edilebilir. Sosyal, ekonomik, dini ve kültürel hayatla ilgili kaynaklar. Orta Çağ tarihi araştırmalarında sosyal, ekonomik, dini ve kültürel hayatla ilgili önemli bilgiler, yukarıda zikredilen kaynak türlerinin yanında dini, fıkhi, İslam hukuku ve tasavvufi nitelikli eserler, menakıbnameler ve ansiklopediler içerisinde yer alabilmektedir. Bu kitaplar arasında özellikle fıkıh ilmine ait eserler sosyal ve ekonomik tarih araştırmaları açısından son derece önemli bir yere sahiptir. Hukuk eserlerinin bir halkın hayatını aksettirdiği düşünülürse, şimdiye kadar layıkıyla değerlendirilemeyen bu malzemenin bilhassa sosyal ve ekonomik hadiselerle ilgili önemli ipuçları verdiği kendiliğinden ortaya çıkar.
Örnek vermek gerekirse Ebu Bekir Muhammed Ahmed Ebi Sel Sarihsi ölüm bin doksan tarafından telif edilen Kitabül Mabsut'ta bu türde pek çok önemli kayıt bulunmaktadır. Yine Ebu Bekir Muhammed İbrahim Anüş Muhammed el-Hasiri ölüm bin yüz yedinin El-Havi fil Fetava isimli eserinde dini ve sosyal tarih için kaynak olabilecek bazı önemli fetvalar yer almaktadır. Şimdiye kadar tarih araştırmalarında çok az istifade edilen bu eserlerden yer yer devrin sosyal, ekonomik ve dini hayatını ilgilendiren önemli ipuçları çıkartmak mümkündür. Edebi kaynaklar. Şairlerin biyografilerini ve şiirlerinden örnekleri ihtiva eden tezkireler, divanlar ve edebi nitelikli eserler Orta Çağ tarihi araştırmaları için büyük bir öneme sahiptir. Bu tür eserler özellikle sosyal, ekonomik ve kültürel hayat ile ilgili bilgilerin zenginleşmesine yardım ederler. Divanlarda yer alan şiirler edebi değerlerinin yanında kıtlık, salgın hastalıklar ve doğal felaketler gibi diğer kaynak türlerinde çok az işlenen konulara ışık tutmaları açısından da önemlidir. Yine şairler tarafından kaleme alınan methiyelerde de devlet ricalinin biyografileriyle ilgili başka hiçbir yerde zikredilmeyen bilgilere rastlamak mümkündür. Bu yönüyle divanlar, sosyal ve kültürel hayatla ilgili hemen hemen başka hiçbir kaynak türünde zikredilmeyen son derece önemli bilgiler verebilmektedir. Orta Çağ şairlerine ait Arapça, Farsça ve Türkçe pek çok divan günümüze ulaşmıştır. Orta Çağ İslam dünyasında sayıları binleri bulan bu divanlar arasında burada örnek olarak Selçuklular devrine ait Nasir-i Husrev, Suzeni-i Semerkandi, Hakani-i Şirvani, Emir Muezzi Enveri, Mesudi Sadi Selman, Amaki Buhari, Muhtari-i Gaznevi, Edip Sabiri Tirmizi, Esurüddin Ahsiketi, Zahirüddin Faryabi, Seyyid Hasan Gaznevi, Abdülvasi Cebeli, Feleki Şirvani ve Seyfi Fergani gibi tanınmış şairlere ait olanları zikretmek mümkündür. Nizami Aruzi tarafından kaleme alınan Cehar Makale Muhammed Afvi tarafından kaleme alınan Lübabul Elbab ve Devlet Şahı Semerkandi tarafından kaleme alınan Tezkiretüş Şuara gibi tezkireler sadece şair biyografilerini ihtiva etmeleri açısından değil, aynı zamanda devrin kültür geleneklerini ortaya koymaları açısından da oldukça önemlidir. Ayrıca Muhammed Afvi'nin edebi ve tarihi hikayeleri Havi Cemiül Hikayat ve Levamimu Rivayat isimli eseri de devrin kültürel panoraması açısından değerli bir kaynaktır.